8 Aralık 2013 sabahı üniversite 1. sınıf öğrencisi Michael Deng, travmatik yaralarla 3 arkadaşı tarafından Pensilvanya Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastane, acile gelen bu vakayı şüpheli bulup vakit kaybetmeden Poconos Bölge Polis Merkezi'ne bildirdi. Michael'da beyin hasarı mevcuttu. Sırtında sıyrıklar, parmak eklemlerinde yaralar ve kızarıklıklar vardı. Bu bilgileri alan dedektif hemen Michael'ı getiren 3 arkadaşıyla görüşmek istedi. İlk ifadelerine göre arkadaşları hafta sonu için dağda ev kiraladıklarını ve bir kaza olduğunu, dışarıda Dağın Kralı adlı bir oyun oynadıklarını, o sırada Michael'ın dengesini kaybederek bulundukları tepeden aşağı yuvarlandığını söylediler. Olayı soruşturan dedektifler derinlere indikçe akıl almaz bir kardeşlik grubunun zalimliği ile karşılaşacaktı. Chun Michael Deng, Çin'den gelen birinci nesil göçmen bir ailenin tek çocuğu olarak 1995'te Queens, New York'ta doğdu ve büyüdü. Michael'ın babası başarılı bir iş insanıydı. Oğlunu Çin'de büyütmektense Amerika Birleşik Devletleri'nde büyütmenin daha avantajlı olduğunu düşünerek Amerika'ya gelmişti. Michael neşeli, çevresi tarafından sevilen, çok düşünceli bir çocuktu. Aynı zamanda zeki ve mücadeleci biriydi. Lise yıllarında New York'un en prestijli fen lisesi olan Bronx'un yükselen yıldızı olmuştu. Michael geleceği parlak bir gençti. Üniversitede finans okumak istiyordu. Çalışkanlığı, mücadeleci yapısı ve zekası sayesinde New York'taki en iyi üniversitelerden biri olan Baruch Koleji'ne kabul edildi. Baruch yatılı bir okul değildi ama Michael her şeyi görmek ve üniversite ortamını tam anlamıyla yaşamak adına yurtta kalmayı tercih etti. Yaklaşık 1.80 boyunda komik ve eğlenceli bir gençti. Kısa sürede arkadaş edinmişti ve kendini sevdirmeyi başarmıştı. Ancak okulun daha birinci ayında annesi Mary oğlunda endişe verici bazı değişiklikler görmeye başladı. Michael çok yorgun ve bitkin görünmeye başlamıştı. 6 Aralık hafta sonu boyunca oğlundan hiç haber alamamıştı. Anne Mary bu durumu derslerin yoğunluğuna bağlamış ve oğlunu sorgulamamıştı. Ancak o hafta sonu telefonlarına cevap vermemesi onu endişelendirmişti. Çünkü o zamana kadar oğluyla iletişimi hiç kopmamıştı. Ve 8 Aralık 2013 sabahı 1. sınıfın ilk dönemi sona ererken annesi Mary Deng oğlunun travmatik yaralarla Pensilvanya Hastanesi'ne kaldırıldığına dair beklenmedik bir telefon aldı. Büyük bir şok yaşayan Mary hemen Pensilvanya'ya oğlunun yattığı hastaneye gitti. Michael'ın orada olduğunu bile bilmiyordu. Olanlardan tamamen habersizdi. Doktorlar tarafından Pensilvanya'ya çağrılan Mary kendini bir kabusun içinde buldu. Bu olaylar olduğu sürede Michael'ın babası iş gezisindeydi.
Olayı şüpheli bulan hastane çalışanları durumu hemen polis merkezine bildirdi. İlk ifadelerine göre arkadaşları hafta sonu için dağda ev kiraladıklarını ve bir kaza olduğunu, dışarıda Dağın Kralı adlı bir oyun oynadıklarını, o sırada Michael'ın dengesini kaybederek bulundukları tepeden aşağı yuvarlandığını söylediler. Dedektifler vakit kaybetmeden Michael'ın arkadaşlarının söylediği kiralık eve gittiler. Evin çevresinde birkaç araba vardı. Ev bölgedeki evlere göre biraz daha büyüktü. Kapıyı iki genç açtı. Dedektifler neden geldiklerini anlatarak kendileriyle konuşmak istediklerini söyledi. Eve giren dedektifler başka biri var mı diye sordu. Alt katta arkadaşları olduğunu söyleyen gençler dedektiflerin çağırın demesi üzerine alt kata indiler. Ve evin alt katından hepsi Asya kökenli tam 21 erkek çıktı. Dedektifler şaşırmıştı. Bu kadar genç yaşta erkek bir evde ne yapıyordu? Önce parti yaptıklarını düşündüler ancak etraf tertemizdi. Destek çağıran dedektifler gençlere metodik sorular sormaya başladı. Herkesle konuşup ifade aldılar. Salonda topladıkları gençleri bir odaya teker teker çağırıp isimlerini, doğum tarihlerini ve adreslerini alan dedektifler hepsinin ağız birliği yaptığını fark ettiler. Michael'a neler olduğunu soruyor ve onlardan bilgi alıyorlardı. Michael'a olanla ilgili hepsi hemen hemen aynı şeyi söylüyordu. Bir gece önce geç yattıklarını, uyandıklarında Michael'ın durumunu öğrendiklerini söylediler. Arkadaşlarının hastanede olduğuna şaşırmış gibiydiler. Bazıları tedirgindi, konuşurken gergindiler. Fakat hepsinin aynı şeyi söylemesi dedektiflere çok garip gelmişti. Ortada şüpheli bir durum vardı ancak saatlerce sorgulanan gençlerden şüpheleri giderici cevaplar gelmiyordu. Ta ki biri konuşana dek. Gençlerden birisi Pi Delta Psi adlı kardeşlik kulübü olarak geldiklerini söyledi. Bu Asya kökenli bir kulüptü. İfade veren genç oradaki herkesin Baro Üniversitesi ya da St. John Üniversitesi'nden olduğunu söyledi ve kardeşlik kulübü olarak hafta sonu için Poconos'a gelmişlerdi. Dedektifler böyle bir kulüp olduğunu ilk kez duymuştu. Sonra bütün grubu toplayarak Michael'a ne olduğunu bulacaklarını, eğer yalan söylüyorlarsa bunun sonuçlarının olacağını hepsini anlattılar. Polise yalan söyleyenler tutuklanacaktı. Michael Deng hastanede yaşam mücadelesi verirken polisler tespit ettikleri 26 kulüp üyesini sorguluyordu. Dedektiflerin tek bildikleri bu 26 gencin ağız birliği yaptığı ve herkesi kandırmaya çalıştıklarıydı. Herkes yalan söylüyordu. Kendileri için endişeleniyorlardı ama Michael'ın durumuna ilgisiz görünüyorlardı. Sanki kardeşliği koruyorlardı.
Grubun ağız birliği yaparak doğruları anlatmamasına sinirlenen dedektifler ev için arama izni çıkardı. Ayrıca Pensilvanya Adli Tıp'tan kanıt toplamak için yardım istediler. Evi ararken kardeşlikle ilgili eşyalar buldular. Posterler, bayraklar toplanıp arabalara saklanmıştı ve her şey bir şekilde gizliydi. Kardeşliğe dair neredeyse her şeyi saklamışlardı. Buldukları bütün eşyalara kanıt olarak el koydular. En önemli nokta Michael'ın giysilerini toplamış ve onları çöpe atmışlardı. Öğleden sonra dedektifler ikinci kez sorguya girdiler ve tüm konuşmaları kaydettiler. Sorgu devam ederken 37 genç adamın hafta sonu için toplandığını fark ettiler. Bu sorgularda 21 yaşındaki Damien Lee, Pi Delta Kulübü'nün başkanı olduğunu kabul etti. O gece Michael da kardeşliğe katılmak için yemin edecekti. Ağır yaralanmasının sebebi bu yemin olabilir miydi? Sorgular devam ederken dedektifler sorguladıkları gençlerin hepsinin parmak eklemlerinin yaralı olduğunu fark etti. Michael'da da aynı yaralar vardı. Nedenini sorduklarında bazıları çekimser davrandı. Sonra iki tanesi Muay Thai gibi dövüş sporlarından olduğunu, bir diğeri ise boks yüzünden olduğunu söyledi. Ama bir tanesi önemli bir ipucunu ağzından kaçırdı. Kabul töreninin bazı ritüeller içerdiğini söyledi. Ona göre bu yemin ritüelleri teker teker yapılıyordu. Son test olan kişi ise Michael Deng'ti. Kendisi ve teste girmiş diğer adaylar çok yorgun oldukları için Michael'ın sırası gelmeden uyuduklarını söyledi. Birkaç saat sonra da kardeşleri tarafından uyandırılıp kahvaltıya gittiklerini söyledi. İlk kez orada Michael'ın hastanede olduğunu öğrenmişlerdi. Dedektifler kardeşlik üyelerini sorgulamaya devam ediyorlardı ama ağızlarından laf almak çok zordu. Sorgu devam ederken bir dedektif gençlerin mesajlaştıklarını fark etti. Hemen telefonları toplandı. Silinmiş konuşmalar geri yüklendi. Telefonların kullanılmaya başlandığı anı tespit ettiler. Zaman ilerliyor ve sorgu devam ediyordu. Dedektiflerin baskısı ve yoğun soruları gençler üzerinde etki etmeye başladı ve hikayelerinde uyuşmazlıklar çıktı. Bu tutarsızlıklar Mike'a sert davranmış olabilecek kardeşlerin adını ortaya çıkarmaya başlamıştı. İlki Charles Lai'dı, Michael'ın kardeşlikteki abisi. Diğerleri Raymond Lam ve Kenny Kwan'dı. Dedektifler sonlara doğru Kenny Kwan'ı sorgulamışlardı. Kenny'nin yalan söylediği barizdi. Dedektifler Kenny ile konuştuktan sonra kardeşliktekilerin ağız birliği yaptıklarını kesinleştirdiler. Ortada Michael'a karşı şiddet içeren bir durum olduğu aşikardı ve bunu saklıyorlardı.
9 Aralık 2013 Pazartesi saat 10.40'da Michael Deng hayatını kaybetti. Anne Mary yıkılmıştı. Ölüm nedeni travmatik beyin hasarıydı. Talihsiz bir kaza artık cinayet soruşturmasına dönmüştü. Annesi oğlunun bir kardeşlik kulübüne girdiğinden haberi yoktu. Michael'ın öğrenci kulüplerine girdiğini ve hep aynı arkadaşlarla gezdiğini sanıyordu. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Michael'ın ani ölümü arkadaşları ve ailesi için yıkıcı olmuştu. New York basınında da geniş yer buldu. Dedektifler baskıyı ve kanıt arayışını arttırdı. Birkaç kişinin kahvaltıya gittiğini biliyorlardı. Gittikleri yeri buldular ve kamera kayıtlarını aldılar. Kayıtlarda 9 kardeşlik üyesinin kahvaltıya gittiği görülüyordu. 3 yeni üye olan Teddy, Curtis ve Andrew tükenmiş gibilerdi. Testler yorucu geçmiş olmalıydı. Çünkü oturdukları masada uyuyorlardı. Polislerin sonradan öğrendiğine göre hafta sonu uyumalarına izin verilmemiş ve uyanık kalmışlardı. Bu görüntüler dedektiflere Michael'ın yaralandığı sırada çok yorgun ve tükenmiş olduğunu düşündürdü. Kanıt bulmak için kiralık evde bulunan yemin töreni eşyalarını incelediklerinde adayların sırt çantalarını buldular. İçlerinde not defterleri ve kum torbaları vardı. Oldukça ağır olan bu torbalar top şeklinde bantlanmıştı ve onları çantalarında taşıyorlardı. Tüm test boyunca o ağırlıkları çantalarında taşımak zorunda olduklarını öğrendiler. 11 Aralık 2013'te Michael'ın ölümünden 2 gün sonra Pi Delta Psi'nin ulusal kolu bir basın açıklamasında bulundu. Kulübün o zamanki başkanı Andy Meng'ti. Açıklama Michael'ın ölümü hakkındaydı. Başsağlığı dilekleri ve katılımcıların genel kurallardan saptıklarını yazıyordu. Bu basın açıklamasıyla etkinliğin habersiz yapıldığını, bunu yapan kulüp üyeleriyle hiçbir alakaları olmadığını açıklamış oldular. Herhangi bir onay ya da izin alınmamıştı. Basın açıklamasından bir gün sonra isimsiz bir mektup savcının odasına geldi. İçinde Pi Delta Psi hakkında ulusal gündeme oturacak bilgiler vardı. Mektupta Michael'a olanların utanç verici olduğunu, yapılanların normal ritüellerin dışında olduğunu ve Michael'ın ölümünde büyük rol oynayan Danny Wong isimli son sınıf bir öğrenciden bahsediyordu. Bu mektupla savcılığın şüpheleri doğrulanmış oldu. Michael'ın ölümü aşırı fiziksel güçten kaynaklıydı. Dedektifler Danny Wong'un kim olduğunu bulmak için soruşturmayı genişletme kararı aldılar. Baruch Koleji'nde Danny Wong isimli öğrenciyi ararlarken bir sürprizle karşılaştılar. Okulda Danny Wong adında bir öğrenci yoktu. İsimsiz mektuptaki Danny Wong gerçek miydi yoksa bir takma isim miydi? Şubat 2014'te kardeşlik üyelerinin telefon kayıtlarına ulaştılar. Gönderilen mesajlar kanıt niteliğindeydi. İlk mesaj sabah 5'te atılmıştı. Evdeki çocuklardan biri durumun ciddi olduğunu ve Michael'ın semptomlarını yazdı. Sabah 5.13'te kardeşlerden biri bilinci açık, diğeri ise bilinci kapalı aramaları yaptı. 5.55'te kardeşlerden biri arkadaşına kafa yaralanmaları hakkında soru sordu.
911 ya da ambulansı aramamışlardı. Orada bir saat yatmasına izin verip sonra hastaneye getirmişlerdi. Michael'ın kardeşlikteki abisi Charles Lai'nin telefonunda eyalet dışında birkaç arama buldular. Numara takip edilince kardeşliğin ulusal başkanı Andy Meng'e ait olduğu anlaşıldı. Basın açıklamasında hiçbir şey bilmediğini iddia eden başkan. Dedektifler mesajlardan kardeşliğin her şeyi konuşup olayı saklamak için komplo kurduğunu ortaya çıkarttı. Ne olursa olsun kardeşliği koruma kararı almışlardı. Andy Meng yapılanlardan haberdardı. Kardeşliği korumak için kasıtlı olarak olayın üstünü örttüler. Böylece kimse Michael'a olanları bulamayacaktı. Bu arada kardeşliğin avukatı Andy Meng'in kendi kararıyla hareket ettiğini, onun da başına buyruk olduğunu, yakında başkanlıktan atılacağını söyledi. Aylarca dedektifler Michael'ın nasıl öldüğünü bir türlü bulamadılar. Raymond Lam, Kenny Kwan, Charles Lai kardeşlik üyelerinin ifadelerinde en çok adı geçen üyelerdi. Bu üç kişi Michael'la en çok fiziksel temasa giren şahıslardı. Savcılık kardeşliğin barodaki yöneticileri olan Sheldon Wong ve Damien Lee'nin de peşine düştü. 2015 sonbaharında Michael'ın ölümünden 2 yıl sonra Pi Delta Psi'nin baro başkanı Damien konuşmaya karar verdi. Dedektiflere kardeşliğin gizli bir dosyasını verdi. Dosyada yemin töreninin detayları vardı. Ulusal başkanlığın mührüne sahip dosyada yeni üye kabulü yazmaktaydı. Her şey çok üstü kapalı yazılmıştı. Yöntemler ve ritüeller listelenmişti. Kayıp çocuklar ya da Bataan ölüm yürüyüşü gibi ritüellerin gizemli isimleri vardı. Dosyada bu ritüellerin detayını ve yerlerini asla bir yere yazmayın ibaresi vardı. Neden yazılmaması gerekiyordu? Kulüp neyi saklıyordu? Yönerge kitabı savcılığın ana kanıtı oldu. Tüm kardeşlik bundan sorumluydu. Kardeşliğin bilgisi dahilinde olan ve insanları hastanelik eden uygulamalardı. Michael'ı bu gizemli isimleri olan hangi ritüel öldürmüştü? Damien Lee dosyayı getirmekle kalmadı, aynı zamanda o hafta sonu olan olayları da anlattı. Michael yemin töreni sürecinde zorluk yaşamıştı. Yeminden önce 2 haftalık bir süreç vardı. Kardeşlik testine tabi olanlar bu sürede sürekli gözetim altındaydılar. Duş almaları ve kardeşlik dışında birisiyle konuşmaları yasaktı. Michael bir kadınla konuşurken görülmüş ve Kenny Kwan tarafından cezalandırılmış. Ağırlıkla dolu çantasına bir ağırlık daha eklenmiş. Tüm adaylara zorbalık yapılıyordu. Michael'a daha da kötü davranılıyordu çünkü onu zayıf görüyorlardı. Michael'ın bu zor işlemlere çekimser davranması kardeşlerce kabul edilemezdi. Bunları anlattıktan sonra kiralık evde gerçekleştirilen yemin töreninin nasıl olduğunu anlattı.
Törenin adı camdan tavandı ve 3 aşamalı bir testti. İlk aşamada adaylar gözleri bağlanmış olarak sırt çantalarını taşır ve kardeşlik abisinin adını bağırır, ardından abisinin sesine doğru gitmeye başlar. Bunu yaparken bir duvar aşarlar. Bu duvar abisiyle adayı ayıran kardeşler duvarıdır. Geçişini engellemeye çalışırken Asyalı küfürler savururlar. Camdan tavanın mantığının altında beyaz erkeklerin Asyalıların iş yerindeki ya da toplumdaki yükselişlerini engellemeye çalışmasına asla boyun eğmemek yatmaktadır. İkinci aşamada işler daha fiziksel bir hal alıyor ve adayı itiyorlar. Aday hala abisine gitmeye çalışıyor. Üçüncü aşama en vahşi aşama. Bu aşamada adayın üstüne çıkıyorlar. Üstüne çullanma abi yardıma geldiğinde bitiyor. Bu noktada aday kardeşlik üyesi oluyor. 8 Aralık gecesi de kardeşlik ritüeli başlamış ve Michael'dan önceki 3 aday testi bitirmiş ve 4:30 gibi Michael teste başlamış. Gözleri bağlı ve ağırlık dolu çantası sırtındayken ilk duvarı aşmaya çalıştı ancak yere düştü. Bu duruma sert tepki vererek küfretmeye başladı. Neden kendisine saldırdıklarını sordu ve devam etmek istemedi. Bu durum kardeşleri çok sinirlendirdi. Bir anda Raymond Lam Michael'ın üstüne çullandı. Ardından Charles Lai üstüne çıktı. O sırada Michael yere düştü ve kafasının acıdığını söyledi ve onlardan durmalarını istedi. Kenny Kwan 3-4 metreden koşarak Michael'ın üstüne çullandı. O noktada bilincini kaybetti. Uyandırmak için biri Michael'ın dudaklarına şeker ya da çikolata sürdü. Su vermeye çalıştılar ama o tepki vermedi. Semptomlarını Google'da arattılar ama kimse 911'i aramadı. Bir saat sonra da Michael'ı hastaneye götürmeye karar verdiler. Ancak artık çok geçti. Polis tıp uzmanına göre 2 saatlik gecikme Michael'ın ölümünün ciddi nedenlerindendi. Erken getirilmiş olsaydı beyin hasarı yine olurdu ama hayatta kalma olasılığı kesinlikle artardı. Damien Lee savcılığa son kanıt parçasını sundu. Ölümcül hafta sonundan önce kardeşlik e-posta ağında dolaşan bir mesajı gösterdi. 15 Ekim 2013 tarihli bu e-posta Ulusal Kardeşlik'ten gönderilmişti ve şiddet içeren yemin törenlerinin 2014 baharına kadar bitmesi duyurulmuştu. Tehlikeyi biliyorlardı ve yemin törenini değiştireceklerdi. 2015 Kasım sonunda Damien Lee mahkemede tanıklık yaparak bütün kardeşlik üyelerini mahkum ettirdi. Charles Lai, Raymond Lam, Sheldon Wong, Kenny Kwan kasten adam öldürme suçunu kabul etti. 2 yıl hapis cezası aldılar. Kardeşlik dolaylı adam öldürme ve kanıtları gizlemekten suçlu bulundu. 10 yıl Pensilvanya'da çalışmaları yasaklandı. 110 bin dolar para cezası kesildi. Pi Delta Psi'nin eski başkanı Andy Meng suçunu kabul etti ve 36 ay gözetim cezasına çarptırıldı. İfadesi karşılığında Damien Lee'nin cinayet suçu yardımı engellemeye çevrildi. Kalan 36 kardeşlik üyesi gözetim cezası aldı.
Deng'in annesi Mary mahkemede yaptığı açıklamada "Kalbimi tırmalayan bir kedi varmış gibi hissediyorum. Beni ısrarla ve acımasızca incitiyor. Uyanıyorum ve kurtuluş için dua ediyorum" dedi. Deng'in ölümünün ardından Baru tüm sosyal kardeşlikler ve kız öğrenci yurdu için söz verme ve bu tür faaliyetlere ilişkin bir moratorium yayınladığını söyledi. Moratorium Mayıs 2024'e kadar sürecek. Baru yaptığı açıklamada Deng'in üniversite politikalarını ihlal eden, onaylanmamış, gizli, kampüs dışı bir taahhüt olayı sırasında meydana gelen bezdirme ritüelinin bir sonucu olarak gereksiz yere öldüğünü söyledi.